Batman'a seyahat edecek yolcularımız var ise lütfen kendilerini acele bir şekilde kabin ekibine bildirsinler. Batman'a seyahat edecek yolcularımız var ise lütfen kendinizi kabin ekibine bildiriniz. Teşekkür ederim.
Şu an Ankara, Amsterdam uçuşundayız. Link arabalarıyla uçağın önüne geldik. Abinin biri tam bebek arabasını verecekken işte aşağıda bekliyoruz. Ya dedi işte Batman'a değil mi? Diyoruz ki abi bu Amsterdam. <laughs> Diyor ki ne Batman, ne Amsterdam kardeşim, ben Batman'a gidiyorum diyor. Şu anda da Batman ve Amsterdam yolcuları tamamen tek uçağın içerisinde karışmış durumda. Bütün Batman yolcularını tek tek çağırıyorlar ve bu da başımıza geldi.
Ödemiyorlar mı bugün Allah korusun.
Evet.